Evet çocuklar, hazır masadan kalkmadan bir konuya daha değinmek istiyorum. Soru cümlelerimiz. Soru cümlelerimize de yeni yeni girmeye başladık. Çocuklar bize soru soruyorlar. Mesela buraya bir soru cümlesi yazdım size. Aslı nereye gidiyor? Cevap olarak ben bakkala dedim mesela. Bakkala. Tamam da bakkala gidiyor mu? Geliyor mu? Kim? Ahmet mi? Mehmet mi? Ben bunun cevabını verirken ne yapıyordum? Aslı nereye gidiyor? Benden cevap olarak bir yer istiyor değil mi? Nereye? Ben de bu soru cümlesinde bana soru anlamı katan kelime asıl şu kelime değil mi? Nereye? Nereye gidiyor? Bana asıl onu soruyor. Peki ben cevap olarak ne vereceğim? Soru cümlemin aynen cevaplarken de bu cevap cümlesi, bu da soru cümlesi. Soru işaretim var bakın sonunda. Cevaplarken soru cümlemi aynen yazıyorum çocuklar. Aslı, bakın birebir bunu direkt buraya indirdim. Fakat nereye diye sorarken sordu bana ve cevabını vermem lazım. Nereye yerine cevabını veriyorum bakın. Eve. Çünkü ben artık cevap veriyorum. Aslı eve gidiyor. Yine aynen indirdim. Burada soru işareti vardı, bana soru sordu. Burada da tabii ki nokta işaretimiz var. Noktaları koymazsak ne yapıyordu? Harflerimiz alıyordu, başını gidiyordu. Evet, şimdi çocuklar ikinciyi de yapalım. Muzu en çok hangi hayvan sever? Şimdi ben bir düşünüyorum. Bu konu gerçekten sizler için biraz zor. Ama yapacağınıza inanıyorum. Muzu en çok hangi hayvan sever dedik. Ben burada bana cevap olarak alacağı şey ne? Mesela zürafa, at. Ama ne yani ben bu şekilde cevap verirsem sever mi, sevmez mi, yer mi, içer mi, ne olduğunu bilemem. Ben burada yine aynen çocuklar yazıyorum. Muzu cevap cümlemde yazıyorum. Muzu en çok cevap cümlemde aynen soru cümlemi yazdım. Altına indim. Şimdi hangi hayvan, hangi hayvan diye sordu. İşte bana asıl soru anlamı katan cümlemin içerisindeki kelime. Hangi hayvanın cevabını veriyorum. Onun cevabı da maymun. O zaman ben soru cümlemi bu şekilde yazdım. Cevap cümlemde cevabı veriyorum. Muzu en çok hangi hayvan dedi. Onun yerine cevabını verdim. Maymun sever ve nokta. Tekrar bu konulara değineceğim ama ben yine de yardımcı olması adına bu videoları size gönderiyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşça kalın.